Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün motosiklet oyunu oynayacağız. Kanalımıza abone olup link atmayı unutmayın. Bugün çok üzgünüm. Kanalımı kapatacağım. Arkadaşlar öyle bir karar aldım kendim. Ödevlerimi falan yapamıyorum bu kanal yüzünden. Annem kızıyor, babam da kızıyor bu kanalı yapmama. O yüzden sizden ayrılacağım. Hem siz de link atmıyorsunuz. Abone de olmuyorsunuz arkadaşlar. Ben de şeyimi kapatacağım. Kanalımı. Bu da son video. Allah! Link atın lütfen. Diyorum ama siz atmıyorsunuz tabi. İyi yapmayın arkadaşlar. Benim için hoş. Atmayın. Atmayın abi, tamam. Güzel benim için. Hava. Atmayın. Kısa bir video olacak arkadaşlar bu. Artık yorum da yapmayabilirsiniz. Çünkü videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hiçbir video çekmeyeceğim. Yani bir de babamlar bu tableti Burcu'ya ver, ay kardeşime yani. Kardeşim Burcu'ya vermemi istediler. Ben ne yapayım? Arkadaşlar yani. Yanımda küçük bir çocuk var. Onun sesi arkadaşlar. İsmi Eymen. Yengemin çocuğu Eymen. Küçük. Ya susun lütfen. Arkadaşlar kardeşim. O benim. Bayağı bir video duyacaksınız çünkü misafirlikteyim. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Burası bayağı bir şey oldu. Üzgünüm arkadaşlar. Arkadaşlar. Videoyu zaten kapatıyorum. Let's go baby arkadaşlar. Kaza yaptık. Hemen sus lütfen. İnce bir yoldayım.
Gidiyorum güneş gece. Gidiyorum arkadaşlar, bir ses var. Gidiyorum gündüz gece. İnce bir yoldayım. Gündüz gece, gündüz gece. Evet desem tamam değil. Gündüz gece, gündüz gece. İnce bir yolun kenarına gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Arkadaşlar şarkı çok güzel. Ağzıma dolandı, artık çıkartamıyorum. Gidiyorum gündüz gece.
B
Arkadaşlar bu oyunda da böyle bir türkü olmalı. Çünkü gidiyorum ince bir yolda. <laughs> Arabalar da var.
L B
Arkadaşlar videomu kapatma sırası geldi.
B
Hepinize güle güle diyorum arkadaşlar. Artık ben olmayacağım.
L
Konuşamıyorum hatta. Yani zor konuşuyorum. Aklımdan uyduramıyorum. Kendi kendime söylüyorum arkadaşlar. Lütfen ben yokken öbür arkadaşlarımıza abone olun.
B
Tamam mı?
A.
Bana olmadınız. Ben de kapatmak zorunda kaldım ve benim fikrim buydu. Ben yapamıyorum arkadaşlar videoyu. Artık ne yapalım? Benim elimden gelmiyor. Hem çok ses var. Biz çok büyük bir aileyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapacağımı bilmiyorum. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Neredeyse ağlayacağım. Arkadaşlar. Elveda. Elveda. Arkadaşlar durduruyorum videoyu. Arkadaşlar geldim. Bu bir şaka videosuydu arkadaşlar. Şaka videosuydu bu. Hepinize güle güle diyorum. Öpüyorum. Videomu umarım beğenmiştirsiniz. Öpüyorum hepinizi.